GTA Online'da bulunan oyuncuların nasıl çok uzaktan net vuruşlar yapabildiğini veya nasıl etraftaki herkesi kolayca fark edebildiğini merak ettiğiniz oldu mu? Belki yetenek diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak videoda gösterdiğim ayarları yaptıktan sonra bunun tek sebebinin yetenek olmadığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere GTA Online'da her oyuncunun kullanması gereken en iyi ayarları derledim. Bu ayarları yaptıktan sonra oyundaki düşmanları daha net görecek, daha keskin vuruşlar yapabilecek ve PvP yeteneğinizi gözle görülür şekilde arttırabileceksiniz. Ayrıca videonun sonunda ek FPS yükseltme ayarlarını da göstereceğim. Bu şekilde oyunu daha akıcı bir şekilde oynayabileceksiniz. Oyunun default ayarlarında görüş açınızı olumsuz etkileyen birçok efekt var. Bu efektler düşmanlara hedef aldığınızda odak ve netlik kaybı yaşamanıza sebep oluyor. Aynı zamanda oyunun varsayılan ayarlarında kullandığımız Crosshair çok işlevsiz olsa da bunun çok daha iyi bir versiyonu da oyunda bulunuyor. Hadi gelin Crosshair ayarımız ile başlayalım. Bildiğiniz gibi normal nişangahımız oldukça sade ve kullanımı gerçekten hoş. Çünkü hissiyat olarak sıktığımız her merminin yerine gittiğini düşündürtüyor. Ancak GTA Online'da bulunan her silahın kendine özgü bir geri tepmesi var. Makinalı tüfekler veya taarruz tüfeklerinde bu bariz bir şekilde belli oluyor. Ayrıca bu tepme oranı görüş açınıza göre de farklılık gösteriyor. Bu bilgi önemli çünkü oyun ayarlarından aktif edeceğimiz yeni nişangahımız ile silahlarımız üzerinde daha iyi bir tepme kontrolüne sahip olacağız. Çünkü bu nişangah bize mermilerin gidebileceği aralığı net bir şekilde gösteriyor olacak. Bu ayarı aktif etmek için oyun ayarlarından Display bölümüne girip burada bulunan Weapon Target seçeneğini Complex olarak seçiyoruz. Bu ayarı yaptığımızda oyundaki nişangahımız nokta yerine tam bir crosshair'e dönüşüyor ve silah tepme oranlarına göre hareket ederek daha iyi bir tepme kontrolüne sahip olmanıza yardımcı oluyor. Tabii iyi bir crosshair'e sahip olmak daha net vuruşlar yapmanıza olanak sağlasa da elinizde güçlü bir silah yoksa pek de bir anlamı kalmayacaktır. GTA Online ekonomisinde de bu güçlü silahlar ve özel eklentileri oldukça pahalı olabiliyor. Eğer sizin de bu güçlü silahlar ve eklentilerine yetecek paranız yoksa binlerce diğer müşterimiz gibi web sitemizde bulunan güvenli yükseltme hizmetlerimize göz atabilir ve zengin olup oyundaki deneyiminizi en üst seviyeye çıkartabilirsiniz. Görüntü ayarlarımızda yapmamız gereken diğer bir değişiklik ise oyunun varsayılan ayarlarında açık olan gereksiz Hollywood efektlerini devre dışı bırakın.